Merhabalar, ismim Harun Kayadelen. on yıldır kereste sektöründeyiz. Kütahya'da kereste sektörüyle ilgili faaliyet göstermekteyiz. İşte çatı malzemesi, ne bileyim izolasyon, kiremit gibi bu tür şeylerle odun, kömür ticaret yapıyoruz. Bu sektörlerde faaliyet gösteriyoruz. Kütahya vatandaş, vatandaşında genel olarak düşünürsek yok ama tabii gariban kesim, e, gariban kesimde var. Doğalgaz kullanamayan, abonelik alamayan kesimde var. Şimdi bu bizim açımızdan bakarsak odun ve kömür bizim için iyi. Niye? Ticaret yapıyoruz, bu işten ekmek yiyoruz, para kazanıyoruz. Ama temizlik, hijyen açısından bakılırsa tabii ki doğalgaz iyi. Doğalgaz daha iyi. Bence doğalgaz. Ben bu işten para kazanıyorum, ticaretini yapıyorum ama doğalgaz. Tabii fiyatlar makul olduğu sürece. Fiyatların artmaması lazım doğalgazda da. Vatandaşın biraz e, gözetilmesi lazım. Hükümet tarafından, devlet tarafından artık neyse. E, şimdi zaten e, ilçelere kadar doğalgaz gitti. Oduna, kömüre talep düştü. Dediğim gibi sadece gariban kesimde bir sıkıntı var. Bu vatandaşlar da e, korunur, kullanır, gözetlenirse bence iyi olur. Daha iyi. Ya, talep çok düştü. Şimdi önceden e, atıyorum şurada e, İnköy Mahallesi var. İşte Geven Mahallesi var. Bir de burada bizim Osman Gazi Mahallemiz vardı. Buradaki vatandaşlar çok talep, talep gösteriyordu. İnköy'e doğalgaz gidince e, burada talep düştü. Hala yakanlar var mı? Var. Isınamıyoruz. Doğalgaz bize yeterli gelmiyor. Tabii açamıyor adam. Fiyatlar yüksek olduğu için düşükte tutuyor dereceyi. Takviye yapanlar var ama sayısı az. E, malum Osman Gazi Mahallesi de dağıldı. E, orada da talep düştü. Şu an talep yok yani. Kömür ve oduna Kütahya'da talep yok. Çok az olsa da. Bizim sektörden girecek olursak konuya e, normalde kereste fiyatları yüksek. Olduğundan çok yüksek. Ama tabii biz Orman Bölge Müdürlüğü'ne gidiyoruz. Bunu e, dile getiriyoruz. Müdürlere, işte şeflere, birim şeflerine. Diyoruz fiyatlar çok yüksek. E, fiyatlar çok yüksek. E, bu konuda biz hani bize bir yardımcı olur musunuz diyoruz. Onlar da diyor ki fiyatlar çok düşük, biz orman personelinin maaşını karşılayamıyoruz diyorlar. Yani aşırı bir dengesizlik var piyasada. Mesela bugün kerestenin fiyatı on bin artı K D V'ye geldi. on bin artı K D V bir metreküp kereste. Bir metreküp keresteden ne çıkar diye soruyorsanız altmış altı tane üçlük taşım çıkıyor. Bu rakam çok yüksek. Ben bunu satıyorum. Ama ben de kazanamıyorum. Aşağıya da ben satamıyorum. Çünkü bana girişi yüksek mamulü. Nakliyesi var, işçiliği var. İşçilikler çok yükseldi, maliyet emini, elektrik yükseldi. Bundan dolayı haliyle tabii odunun, kömürün fiyatı da yükseldi.
Böyle de bir sıkıntı var yani. Şimdi vatandaş gelse, garip bir vatandaş buradan odun alayım dese bugün en kötü dört bin artı K D V'den tonunu odun alacak yani. Bu da yüksek bir rakam. Bunun hakkı bu değil aslında. Hakkı bu değil yani. Çok değil, iki veya üç yıl öncesine gidersek çok yüksek fiyatlar. Çok yüksek. Yani bundan satan da para kazanmıyor. Biz de para kazanmıyoruz. Benim kar marjım üç sene öncesine kadar yüzde yirmi idi. Bugün yüzde yedilere düştü. Yani biz de inanın sektörde ayakta kalmak için çaba gösteriyoruz esnaf olarak. Bütün esnaflar öyle. Şimdi çıkın şuradan bir esnafa sorun. Herkes ayakta kalmak için direniyor yani, çaba gösteriyor. Para kazanmıyoruz eskisi gibi. Fiyatlar yüksek. Kar marjları düştü. Ee, kaç liraydı üç yıl önce odunun tonu? sekiz yüz ile bin lira arasıydı. E bugün dört bin lira. Yani bu çok yüksek bir artış yani. Artış oranı çok yüksek. Yani benim üzüntüm şu. Gariban insanlar niye doğalgaz kullanıyor? Onlar da şey odun kullanıyor. Onlar da doğalgaz kullansın. Hadi öbüründe var para. Alıyor bir şekilde. Bir şekilde temin ediyor. Ama öbür vatandaş mecbur yani. Evinde doğalgaz yok, kombisi yok. Abonelik yatıracak parası yok. E geliyor buradan yazık iki çuval odun alıyor. İki günü geçiriyor, gidiyor, geliyor bir daha iki çuval alıyor. Bir çuval odun yüz bin, yüz lira oldu yani. yüz lira yani bir çuval. Bir gün yetmez bir çuval odun bir vatandaşın. Yani yaksan iki saatte biter. Böyle bir durum.